Gel. Şey ya, görmesinler. Şimdi üşüme.
Sağ ol.
Ne demek? Şimdi sen tabii çıkınca ben de arkandan direkt çıktım hani destek olmak amaçlı ama biz bunları kendi hallerine bırakırsak bunlar bu işin altından kalkamazlar.
Ya oğlum ben onu öyle sinirle söyledim. Bırakmayacağız zaten.
Hı.
Yani sonuçta biri kuzenim, öbürü
Öbürü?
ortağım.
Ortam olur. Ortam tamam ama kader ortağım. O... Tamam kızım ya. Tamam asma hemen suratını portmantoya. Tamam bir şey yok. Hem o kadar da şey büyük bir mevzu bir şey kokmaz bence, bir şey olmaz yani.
Daha ne olsun Demir ya? Ha? Daha ne olsun? Hayatımda ilk defa aşık oldum ve istediğim gibi yaşayamıyorum. Sevdiğim adam arkadaşım gibi. Arkadaşım kocam gibi. Kuzenim desen zaten manyak. Oğlum her gün bir olay ya. Vallahi bir delilik yapmamak için çok zor tutuyorum kendimi.
Yap kız. Sen yap. Ben arkandayım.
Benim arkamda değil, yanımda olacak birine ihtiyacım var. Tutunacak bir dala, başımı yaslayacak bir omza.
Anda bir şey söylememe gerek yok inşallah.
Demir,
Hı.
sen bu kadar yalan dolanın içindeki en temiz şeysin.
Hayret.
Bizim bunları bu beladan kurtarmamız lazım.
Hangi beladan? Ha. Tamam. Doğru. Kızım aklımı alıyorsun, ondan sonra kızıyorsun, aklımı alıyorsun. Ne bana yapma böyle değil mi? Bir şey yok, herkes aşağıda ayak sesi duyacağız zaten, gel buraya.
Hı.
Bak biz bu davada yalnızız. Artık baş başayız. Biri karım, biri kardeşim dediğim kanka. Hayır benim kuzenim. Sattılar bizi ya. Bundan sonra biz ikimiz baş başayız. Bunu beraber çözeceğiz. Gerçekten bak. Halledeceğiz ya beraber. Bak kul sıkıştı, Hızır yetişmedi. Bunlar kötü gün dostu falan da değil. Sen zengin değil miydin ya?
Ya şu an içinde bulunduğumuz durumla bunun ne alakası olabilir?
Hı, şöyle alakası var. Siz zenginlerin böyle pis işlerini yaptırdığı eli kolu uzun adamlar yok mudur onlar?
Oradan bakınca mafya gibi mi görünüyorum ben?
Mafya gibi görünmüyorsun da yani filmlerde de öyledir ya, siz zenginlerin böyle pis işlerini yaptırdığı fakir ama gururlu adamlar vardır. Sebebi vardır mesela. Kızı hastadır, ameliyata parası yetmiyordur. Der ki ben bu işi hallederim der, ben hapise girerim der. Vardır ya, sizin de yok mu öyle bir şeyiniz? Hı?
Ne diyeceğim biliyor musun?
Hı.
Sen çok fazla film izliyorsun ha. Vallahi beynine yazık. Bak belli ki yaramıyor sana. Boş ver, bırak.
Senin baban yok mu mesela? Ne bileyim deden, büyükbaş, sizin bir aşiretiniz, adamlarınız falan. Ara gelsin ya, aradaki böyle böyle bir iş var de. Böyle 3-5 kuruş sıkıştırsak. Ha?
Sen ver bakayım şu telefonu bana.
Ah.
Ver ver.
Ne oldu? Demin mafya mıyım ben falan diyordun. Plan bir hoşuna gitti bakıyorum. Hı?
Doğru sorular soruyor. Düşündürüyorsun beni. Aferin.
Sevdin değil mi planı? Planı sevince hemen üstüne atladın.
Tabii tabii.
Ara gelsin ara 3-5 kuruş sıkıştırırız ellerine. Yani ben değil sen yaparsan ben yapamam da. Ha? Seversin tabii.
Ya gerçek aşksan?